O Amasya'da.
Amasya'da.
Selamı var.
Aleykümselam. Tamam. Ben hiç sormadım. Nasıl geleyim yani davet ettim diye.
Yok, o şeyde programı yoğun. Gelemiyorum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi bayramlar.
Elvan Hanım'la ben ilaç satıyorum.
Neyi yaptınız?
Aydın kişileri bulmak yani çok az. Bulduğunuz zaman da bırakmamak.
Prova 1 2 ses deneme ses ses 1 2 ses ses.
Neredesiniz eczane? Nerede? Beyoğlu'nda. Siz de mi eczacısınız? Doktor.
S
Gel bir dakika bir yere gidiyorum.
S ses 1 2 S ses S prova.
Evet.
S ses.
Sayın Milletvekilim, değerli protokol ve değerli Karaçavuş köylülerimiz, programımız başlamıştır. Açılış konuşmasını yapmak üzere Dernek Başkanımız Sayın Aslan Ağbayrak'ı büyük alkışlarla sahneye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Vekilim, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş Cumhuriyet Halk Partisi gençliği, kıymetli dostlarım, köylülerim, analarım, bacılarım, kardeşlerim, dostlarım, böyle bir ulu bayramda dostluk ve kardeşlik adına, birlik ve beraberlik adına, bir olmak ve diri olmak adına, el ele, gönül gönüle, cemal cemale, bayramlaşmaya, turnalar gibi hak adına, hak yoluna semah dönmeye hoş geldiniz, sefa geldiniz. Dostlarım, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, kırgınlıklarımıza barış, gönlümüze sevgi, nimetimize bereket, dileklerimizin kabulü, yuvamızın huzuru, kazamıza belamıza kalkan umuduyla niyet edip hak yolunda bayram niyetine kestiğimiz kurbanlarımızı lokma etmeye hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sayın Vekilim Süheyl Batum Hocam, Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili, aynı zamanda hukuk profesörü ve öğretim görevlisi. Sayın Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Süheyl Batum Hocam benimle bir telefon konuşmasında bana dedi ki sen benim kardeşimsin dedi. Sen benim aslan kardeşimsin dedi. Sayın Hocam, ben sizin aslan kardeşinizken bütün arkadaşlar sizin aslan kardeşiniz oldu. Bir değil birçok kardeş kazandınız buraya gelmekte. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık, teşekkür ediyorum. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanı 1. Bölge Sorumlusu Saffet Dağbakan aramızda, hoş geldiniz diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çekmeköy Meclis Üyesi Hüseyin Karadeniz, Ali Abbas Coşkun Bey aramızda, hoş geldiniz diyorum. Çekmeköy İlçe Başkan Yardımcısı Hüseyin Karadeniz aramızda, hoş geldiniz diyorum. Aynı zamanda hem benim müşterim Eczacı Elvan Hanım aramızda ve arkadaşı Doktor Hanım aramızda, hoş geldiniz diyorum. Yine komşu köyümüz Kızoğlu Dernek Yönetimi aramızda, hoş geldiniz diyorum. Ormanözü Köyü'nden dernek yönetimi adına gelen Duran Bey'e hoş geldiniz diyorum. Kısacası hepiniz hoş geldiniz. Bu bayram günü umarım güzel bir bayramlaşma ve güzel bir bayram programımız olur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ayrıca bir telgraf geldi şimdi. O telgrafı okumak istiyorum. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. Birlik ve beraberlik duygularıyla bir araya gelmiş tüm Karaçavuş Köyü sakinlerine, değerli üyelerinize sağlık, esenlik dolu bir bayram diliyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Kemal Kılıçdaroğlu, CHP Genel Başkanı. Sayın Amasya Milletvekilimiz Ramiz Topaz, Amasya'daki programları yoğun olduğu için buraya gelemedi. Hepinize sevgiler, saygılar gönderdi. Hepinizin bayramını kutluyor. Sayın Tunceli Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kamer Genç Sayın Vekilim buraya gelemedi. Hepinizin bayramını kutluyor, selamını söylüyor.
Antalya'dan bizim abimiz İbrahim Deniz aradı sabahleyin bana. Hepinize selam söylüyor, bayramını kutluyor. Hepinize kucak dolusu selamlar söylüyorum dedi. Onun da selamını iletiyorum. Öğretmenimiz İsmail Kaplan Gümüşhane'den aradı. Dün akşam konuştuk. Hepinizin bayramını kutluyor, mesajımı iletmemi söyledi. Bizim ilkokul öğretmenimiz, bizi öğreten, bizi büyüten, bizi hayata bakmamızı öğreten bir değerli bir insandı. Hepinize selamlar söylüyor, bayramınızı kutluyor. Kıymetli dostlar, fazla konuşmayacağım dedim ama önemli söylemem gereken şeyler var. Burayı organize ederken, bu organizeyi 6 kişi kurban alıp ortaklaşa kurban kestik. Ayrıca buradaki biliyorsunuz maliyetimiz var, şeyimiz var. Yani bu